Neyimiz var?
Ee, bugün siyah giydiğim için gümüş patlar diye düşündüm ve <laughs> Rolex Datejust'ımız var. Ee, bugün bu saatte geldim.
Maşallah diyelim.
İlgi gördü ama Sinan Bey'in saati kadar değil maalesef.
Evet, evet.
<laughs>
Birazdan geleceğiz. Birazdan geleceğiz. Bugün ne vardı?
Herkese iyi günler. Tudor Black Bay Pro G M T.
Güzel, güzel, güzel. Yaşına göre güzel. <laughs> Güzel. Malı iyi.
Kanka ben duvar saati tercih ettim.
Evet. İbrahim Bey işten çıkıp geldiği için maalesef bugün biraz mahcup. Tahmin edemedi.
Ne, ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu benim çocukluk hayalimdi. Gerçek oldu.
Evet, merhabalar efendim.
Evet Kaan Bey merhaba. Te- Kaan Bey telefoncudur bu arada.
Merhabalar. Evet, evet.
Evet, bugün ka- bir Casio modelimiz var. Kaan Bey bu hobiye yeni başladı.
Ya sattığım kı- evet yeni başladım. Sattığım kılıflardan daha e, düşük paralı bir saat yani öyle söyleyeyim. Ama şeklini seviyorum.
Bende de Venezian Canary de var.
Güzel bir saat.
Teşekkür ederim.
Gayet yakışmış bileğinize. Kaç milim bu acaba biliyor musunuz?
Bu kırk iki diye biliyorum.
Evet Burak Bey.
Merhaba, bende Longines'in Master Collection Master Collection serisi var bende.
Bugün sizde ne vardı?
İçi pırlanta. Ee, sonradan bir bilezik taktım. Normalde bunda e, deri bileziğimiz vardı.
Evet Sabri.
Merhaba İzzet abi. Bugün bende Buhler Astro Master var. Ee, bin
Sabri Bey, bunun hikayesi var bir dedikodu babında bir hafif anlatabilir miyiz acaba?
bunun bunun hikayesi bu e, bin dokuz yüz yetmişte Royal Oak'tan bir sene önce çıkıyor. İşte e, Royal Oak mu bundan çaldı yoksa bu mu Royal Oak'tan çaldı da önce çıkarttı gibi bir mevzusu var. Bir vintage bir saat ve sade şık olması, bir de e, farklı olması çok hoşuma gidiyor.
Merhaba, merhaba İzzet Bey.
Evet Furkan Bey.
Benim bugün bileğimde Tudor Black Bay elli sekiz gümüş kasa var.
Bugün, bugün ne var bizde?
Yani ilginç bir şekilde diğer Black Bay'lerden farklı olarak arkası safir cam. İç mekanizmayı
De karşımıza çıkıyor.
Bugün iki saatte geldik. Önce e, Seiko beş G M T'nin lacivert kadranlı modeli var kolunda şu anda.
E, sıra sıra gidelim. Harika. Siz bunu bayağıdır kullanıyorsunuz, seviyorsunuz.
Evet, bayağıdır kullanıyorum, çok seviyorum.
Diğer tarafta ne var? Ben onu göremedim bugün.
Diğer tarafta da e, bir Seiko Presage modelim var, kronograf. Eski, evet, aileden kalma bir model.
Baba, babadan mı yoksa? Ne vardı bugün sizde?
Bugün beyaz altın day date takıyoruz, kırk milim.
Evet. Ya Sinan Bey bu biraz pahalı değil mi ya? Ha?
Yani biraz listesi elli beş elli altı bin dolar.
Yani. Maşallah Sinan Bey.
Gizli zengin saati diye geçiyor.
Evet.